Sen kırk yıllık milliyetçi hareketi yavru muhalefet diyorsan, sen ise tamamen iktidarında dahi cücük olarak nitelendirirsin. Yörükler, Türkmenler cücüğün ne olduğunu biliyorsunuz herhalde. Bugünün kalkmış cücüğü kırk yıldır Türk siyasi hayatında güzide bir yeri olan Bozkurt'a yavru muhalefet diyor. Haydi şuradan.
Cumhuriyet Halk Partisi emperyalistlerin analarının sütünden emdiği sütü, memelerinden emdiği sütü burunlarından getiren partidir. Cumhuriyet Halk Partisi bağımsızlıkçı, özgürlükçü bir partidir.
Özgürlükleri çok daha ileriye taşımak istiyoruz. Onun için de yeni anayasa diyoruz. Ancak Diyarbakır, Diyarbakır, Diyarbakır,
En son haber nokta com.
cevap vermiyorsunuz Diyarbakır. Heh. Ama duymuyorlar.
Bunlar kendilerine bağladılar hortumu, kendilerine bağladılar.
Ve hortumu kanalizasyon borularını bağladılar.
Kendilerine bağladılar. Kendilerine bağladılar.
Sevindi. Yok ya. Nereden bileyim sevindiğini? Hadi bir takla at da göreyim bak. Bir oyna bakalım. Oyna. Nasıl oynarsın? Çalsın. Çal bakayım. Aha. Çal davul.
Diyorlardı ki bizim bir sloganımız var. İstikrar sürsün, Türkiye büyüsün. Allah aşkına Çorumspor'u kümeye düşürenler bu memleketi iyi yönetebilirler mi? Değerli arkadaşlarım, benim milletimin dili tektir. Bu Türk milleti. Dili tektir. Ben ne tek dil dedim, ne tek din dedim. Hiçbir yerde benim böyle bir ifadem yok.
Çünkü bunlar yalan makinesi.
Nereden öğrendiği meçhul, kim kulağına fısıldamış o da bilinmiyor. Bir otuz altı etnik unsurdan bahsediyor. Kimdir bu otuz altı etnik diyorsun, unsur diyorsun? Beşi altısını sayıyor, gerisi yok.
Yukarı doğru çıkıyor ya. Düğmeye basın. Düğmeye basın arkadaşlar. Yukarı doğru çıkıyor ya. Düğmeye basın. Düğmeye basın arkadaşlar.
İktidara tekrar hevesleniyor. Yoksa altı milyon insanın insafsız.
Eğer diyorum bir toplu iğne ucu kadar, bir toplu iğne ucu kadar yakınlarıma çıkar sağladığımı ispat edersen eyvallah. İspat edemezsen benim adımı yolsuzlukla anarsan ana, a, söylemeyeyim, gerisini söylemeyeyim.
iki bin dokuzu yazarken de iki sıfır var. dokuzun yanındaki sıfır solda sıfır. Sildiniz. Kaldı mı dokuz? ikinin yanında bir sıfır var. Onu da sildiniz. Kaldı mı iki? Toplayın ne yapar? on bir yapar. iki bin dokuzun içerisindeki iki sıfırı da sildiniz. Ne kaldı? yirmi dokuz kaldı. on bir ile yirmi dokuzu toplayın. kırk yapar ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin kırkıncı yıl dönümü.
Bakanlığımız tarafından iki bin dokuz tarihinden, yani şimdiki Sayın Başkan'ın seçildiği tarihten bugüne kadar yapılan inceleme ve soruşturmaların dökümünü veriyorum. İstanbul. İstanbul bu listede yok. Örnek olarak almışız yani. Tamamı var bu listede. Tamamı var bu listede. Tamam. Şimdi beni bütün bilgiler dolayısıyla alkışladınız. Sürem, ha pardon, sürem bitti mi Sayın Başkan? Evet. Benim sürem bu kadar. Bundan sonraki diğer sorulara yazılı cevap vereceğiz.
Siz, siz <laughs> çok güzel soru önergeleri veriyorsunuz, biz de cevap veriyoruz. Bir tane olmaz.
Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Bak, yalan. Koskoca bir yalan.
Çünkü kayıtsız, şartsız egemenlik milletindir. Bunun tartışması olur mu?
Ülkücü hareketin mensupları öyle bir tokat atacak ki hayır tokadıyla bugünkü siyasi iktidarın feriştahı şaşacak bizim Adana tabiriyle, kiriştek gibi dönecek, beyninin üzerine çakılacak. Evinizde çocuklar televizyonun karşısına dizilmiş oturuyorlar. Karşınızda reklamlara çıkan çocukların elinde çikolatalar, bisküvitler, birbirlerini ikram ediyorlar, birbirleriyle yiyorlar, şakalaşıyorlar. O çocuk aklından geçiriyor. Benim de bir çikolatam olsa, benim de bir bisküvitim olsa diyor. Anne bana niye almıyorsunuz diyor. Bizde niye yok diyor.
Artık sizin bu yalanlarınızdan bıktık. Bıktık. Dürüst olun, dürüst. Dürüst olun. Yalanla, hileyle, kan dökmekle, saldırganlıkla, korsanlıkla, devlet terörü estirmekle, masumları katletmekle devlet yönettiğini zanneden bu pervasız yöneticiler, bu pervasız politikacılar halkına kötülük yapmaktadırlar.